Selamünaleyküm, merhabalar. Elimde böyle 10 parça süt beyaz var. Elimde böyle 10 parça süt beyaz var. Şöyle söyleyeyim, bunların içinde gerçekten çok soylu kuşlar var abiler, bakın. Bunların içinde gerçekten çok soylu kuşlar var. Söyleyeyim size. Onlardan bir tanesi şu genç. Büyük ihtimal dişi. Onlardan bir tanesi şu ön perçem dişi. Ondan sonra bunların içinde güzel soylu kuşlar var. Yani uçurduğunuz vakit size zevk verecek veya ürettiğinize değecek kuşlar var bunların içinde. Öyle söyleyeyim. Ben kanat vereyim kuşlara teker teker. Siz de yakından bakın, karar verin. Perçemli genç. Bakın. Soylulardan bir tanesi yine burada. Ben ekranı biraz daha daraltayım. Siz daha rahat görün. Bunların içinde oyunlar da var abiler. Bunların içinde oyunlar da var. Bunların içinde oyunlar da var. Mesela bu oyunlu gibi. Abiler alın 10 parça. Dişili erkekli karışık. Dişili erkekli karışık. Tek bir fiyat söyleyeceğim hızlı gitsin diye. Tek bir fiyat söyleyeceğim hızlı gitsin diye. Bu kadro sadece 5000 lira. Bu kadro sadece 5000 lira. İnanın biz tanesini 300-400 aldığımız zaman zaten seviniyoruz ya. Tanesini 300-400 aldığımız vakit vallahi seviniyoruz biz ya. O yüzden böyle uzun uzadıya düşünmenize gerek yok. Kuşlar güzel, fena değil.
Sadece şunda işte göz sulanması vardı. Elimde ilacı var, verdim. Kaybedilecek bir kuş değil yani. Çok güzel oturaklı kümesten geldi. Bizim burada Darıca'da Nene Hatun'da Barış kardeşimin kuşlarından. Uçurduğunuz vakit şu kuşu göreceksiniz abiler. Bakın. Uçurduğunuz vakit şu genci göreceksiniz abiler. Bildiğim kuşlar bunlar. İşlerine dediğim gibi çok güzel kümeslerden gelme kuşlar var. Alın değerlendirin. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Lastik top gibi bakın. İçlerinde hareketliler var. Söylediğim gibi. Ya bir tane daha vardı. O biraz keyifsiz, ilacını falan verdim ama onu ayırdım yani. Normalde 11 taneydi. Sağlıkları bunlar abilerim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ha, isteyen olursa kutuya onu da atarım yani. Çünkü ilacını falan verdim ben. Oluyor abi, canla uğraşıyorsun. Buradan sağlıklı gönderiyorsun. Adam sonra mesaj atıyor. Diyor ki kuşlar öldü. Buradan sağlıklı gönderiyor. Adam sonra mesaj atıyor. Birol verdiğin kuşlar harika çıktı diye mesajlar, çok güzel geri dönüşler oluyor. Bu bir risk. Canlı hayvan işi bir risk abiler. Yani bunun bir şeyi yok. Garantisi yok. Biz bile alışveriş yaptıktan sonra aradan yarım saat geçiyor, bir saat geçiyor, adama hesabını soramıyorsun. Ya alacaksın ya almayacaksın. Aldıysan da hesabını sormayacaksın. Bunun işin raconu bu şekilde abiler. Ben şimdi garanti veriyorum bu kuşlara, vermiyorum. Sadece bildiklerimi söylüyorum. Kafanıza yatıyorsa alın, yatmıyorsa almayın abiler. Bu kadar basit. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi.